Londra'dan herkese selamlar, ben Cheedam Adan. Artık iki bin yirmi bir senesinin sonlarına geliyoruz. Son bir hafta geriye sayım başladı. Hesap zamanı, hesap zamanı. Hepimiz bir şekilde muhasebemizi çıkartıyoruz. Bir yılın muhasebesini çıkartıyoruz. Acaba neler planlamıştık? Ne kadarını başardık? Geride pişmanlıklarımız var mı? Kazançlarımız var mı? Böyle bir muhasebe istesek de istemesek de alışkanlık bu böyle. Çünkü adı üstünde yeni yıl bir başlangıç. Yeni bir başlangıç. Peki bugünkü videomuzun konusu ne olacak derseniz iki bin yirmi ikiye geçmeden önce muhakkak izlemeniz gereken bir video. Evet, her sene yılbaşında hepimiz yeni yıl kararları alırız ve bir bakarız ki daha Mart ayı bile gelmeden bu aldığımız kararların hepsi güme gitmiş, unutulmuş. Şimdi ben bu videoyu sizlere tecrübelerimden faydalanarak bu yeni yıl kararlarının niye çalışmadığını tecrübeyle öğrendim ve nasıl çalışması gerektiği ile ilgili beş tane ipucu vereceğim size. iki bin yirmi ikiye girmeden muhakkak bu ipuçlarını değerlendirin, bu videoyu izleyin diyorum. İpucu bir, birincisinden başlıyoruz şimdi. Bir yıl arkadaşlar çok uzun bir süre. İnsanlar bazen bir haftada değişiyorlar, bir ayda değişiyorlar. Yani bir bakıyorsunuz ki bir ay önce aldığınız karar bugün geçerli değil sizin için. Çünkü bir değişi, değişmişsiniz, yani kişiliğiniz değişmiş veyahut da şartlarınız değişmiş. Dolayısıyla bir yıl çok uzun bir süre. Bence kararlarınızı bir yıllık kararlar şeklinde değil de daha kısa süreli kararlar olarak alın. Yani kararın niteliğine göre işte altı aylık alın, üç aylık alın, bir aylık alın, öyle kararlar alın ve ondan sonra bunları tekrar güncelleyin, yenileyin. Ben şu anda e, mesela senenin yorgunluğuyla kendimi çok yorgun hissediyorum. Enerjim o kadar da yüksek değil. Dolayısıyla böyle coşkulu coşkulu kararlar belki alamam. Örnek veriyorum yani. Onun için bugün aldığım karar bir ay sonra çok daha farklı olabilir veya üç ay sonra çok daha farklı olabilir. Dolayısıyla alacağınız karara göre, modunuza göre bir aylık, üç aylık, altı aylık kararlar alın ve bunları tekrar yenileyin. Çok önemli bir ipucu bu bir de.
Evet, tip number two, ikinci ipucundan bahsedelim şimdi. Aldığımız kararın bir hedef mi olduğu veyahut da bir alışkanlığı mı değiştirmek olduğu çok önemli. Eğer bir hedef var ise o hedefe ulaşmak için bir şey oluyor, bir sizi itecek bir güç oluyor. Yani atıyorum bir yarışma olabilir, bir sınav olabilir. İşte böyle bir hedefleriniz var ise zaten o size bir lokomotif gücü veriyor. Yani bir e, dinamik güç veriyor. Ama eğer bir alışkanlığı değiştirmekten bahsediyorsanız, atıyorum sigarayı bırakmak, işte veyahut da zayıflamak, diyet yapmak, sağlıklı yaşamla ilgili bir şey. Bunları ayırmanız lazım. Yani verdiğiniz kararın ile ilgili olduğunu bulmanız lazım. Bu tarz hedefle, bir şeye ulaşmakla, bir şeyi başarmakla ilgili şeyler daha kolay hallediliyor. Ama alışkanlık olduğu zaman onu karar şeklinde yapmayın. O karara, yani ulaşmak istediğiniz şeye ulaşmak için bir sistemi karar haline getirin. Yani işte mesela su içmek. Ben hep su içmekle ilgili kararlar alırım. Dedim ki işte günde iki litreden fazla su içeceğim ama içemem. Çünkü ya elimde su yoktur veyahut da işte dışarıdayımdır falan, içemem. Bunun için ne yapmam lazım? Ya da unutuyorum. Unutuyorum. İş arasında unutuyorum. Suyum bitiyor. Bir bardak su içiyorum. Mesela suyum bitiyor, unutuyorum. Bunun için ne yapmak lazım? O zaman şey aldım kendime. on ikilik böyle ufak şişeler var ya, onlardan bir paket aldım. Arabamın arkasına koydum. O bittikçe onu değiştiriyorum. Dolayısıyla elimin altında hemen bir su şişesi. Böyle bir çözüm buldum buna. Onun için bu senenin kararlarından bir tanesi mesela içtiğim suyu <laughs> arttırmak. Böyle bir örnek vereyim size dedim. E, diyet için mesela, sağlıklı yaşamak için ne yapmanız lazım? İşte yeme yemek aslında şöyle oluyor. Elimizin altında genelde ne varsa onu yiyoruz. Öyleyse alışveriş yapmayı mesela haftalık rutininize koyun. Şu gün alışveriş yapacağım, işte bir haftalık alışverişimi alacağım gibi veyahut da bir haftalık menümü yazacağım veya günlük menümü yazacağım gibi bir sistem, bir karar e, geliştirin. Bu tip number iki idi. Şimdi üçe geçeceğiz.
Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me.
Üçüncü e, ipucuna geçiyorum. Gerçekten istiyor musunuz? Çünkü genelde verdiğimiz kararlar aslında gerçekten çok istediğimiz kararlar değil, adet olsun diye söylediğimiz şeyler. Bu da bizi realistik kararlar almaktan uzaklaştırıyor. Vereceğiniz karar, daha doğrusu karar listenize, yeni yıl kararları listenize muhakkak gerçekten çok istediğiniz, çok sevdiğiniz ve başarmak istediğiniz şeyleri yazın ki realistik olsun. Çünkü realistik olmayan her karar, aslında aldığımız her karar bizi demotive ediyor, motivasyondan uzaklaştırıyor, başarısızlık hissi yaratıyor. Onun için gerçekten istediğiniz şeyler için kararlar alın.
Dördüncü fakat çok önemli bir konu daha aslında hepimizin genelde ihmal ettiği. Ben kararlarımı kendime sakladım mesela, saklıyordum şimdiye kadar. Çünkü işte hani eğer paylaşırsam da başarılı olmazsa veya takip edemezsem hani mahcup olmayayım diye falan. Hayır, tam tersi, kararlarınızı muhakkak birileriyle paylaşın. Birisiyle paylaştığınız zaman o aslında sizi teşvik edecek. Yani sizin takıldığınız yerde arkadaşınız, mesela spora gitme kararı aldıysanız bir arkadaşla git, giderseniz birlikte, sizin kendinizi iyi hissetmediğiniz, enerjik hissetmediğiniz günlerde o size push yapacaktır, destek olacaktır. Hadi gidelim falan diye. Ben eşimle bu sene spora başladım, spor salonuna. Mesela bu yaptığımız kararlardan bir tanesi. Çünkü işte benim down olduğum zaman, enerjimin düşük olduğu zaman o bana diyor hadi gidelim. Genelde de ben ona söylüyorum hadi gidelim diye. Bu muhakkak birisini, biliyorsunuz birbirini destekleyen gruplar var. Burada İngiltere'de meetup grupları çok fazla. Aynı hobiyi yapmak isteyen işte fotoğraf grupları, pozitif gelişmede, kişisel gelişimde aynı şeyleri paylaşan, görüşleri paylaşan insanlar bir araya geliyorlar. Yani bu, bu tip gruplar olabilir, arkadaşlarınız olabilir. Kendinize muhakkak destekleyecek, aldığınız kararı destekleyecek yardımcılar bulun diyorum. Bu dördüncü önemli karar. Şimdi gelelim sonuncu fakat en önemli ipucuna. Bu da yazmak. Arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle liste yapın. Kararlarımızı genelde ya böyle zaman ayırmadan, kar yağıyor. Kar yağıyor. Tam şu anda kar yağışı başladı. <laughs> Ay çok güzel. It's snow, yeah. <laughs> Genelde son dakikaya gelir bu yeni yıl kararları ve e, ya üç beş e, satır halinde yazarız veya madde madde yazarız. Hayır, öyle yapmayın. Yeni yıl kararlarınızı lütfen zaman ayırarak yazın. Bir kağıda yazın ve hatta ve hatta sadece kararın kendisini değil, o kararı alırken ki iç halinizi, duygularınızı, düşüncelerinizi falan da yazın. Hani dedim ya bir yıl çok uzun süre diye, bir yıl uzun süre olduğu için o iç haliyle verdiğiniz kararı bir ay sonra, üç ay sonra gibi sürelerden bahsetmiştim. Bir zaman sonra değiştirmek isteyebilirsiniz. Aa, ben bunu aldığım zaman şartlarım böyleydi ama artık bunu yapabilirim gibi değiştirebilirsiniz. Onun için iç halinizi de yazın. Ondan daha da önemlisi, biraz daha ileriye gidersek, benim en başarılı olduğum senelerden bir tanesi aslında, yani kararlarımın realistik kararlar olarak ortaya çıktığı senelerden bir tanesi aslında bir Karton üzerine patchlerle, yani magazinlerden kestiğim, hayal ettiğim şeyleri yapıştırarak yaptığım şeydi. Mesela tenis oyna, tenis oynamayı hayal ediyordum o zaman. Yani daha çok tenis oynayayım istiyordum ve bununla ilgili bir resim yapıştırmıştım. O sene hakikaten yani haftada dört gün, günde beş saat falan tenis oynadım. İşte başka şeyler, hayal ettiğim diğer şeyler vardı, onları yapıştırdım. Mesela en güzel yol e, almayı istediğiniz bir arabanın resmini karşınıza yapıştırmak. Her gün gördüğünüz zaman o sizi motive ediyor. Dolayısıyla son fakat en önemli ipucunu, tipimi unutmayın arkadaşlar ve muhakkak yazın, liste yapın, buna zaman ayırın.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
iki bin yirmi ikiye girmeden önce izlemeniz gereken bu videoyu sonuna kadar izlediğinizi ümit ediyorum. Sizin e, önereceğiniz başka ipuçları varsa, tavsiyeler varsa siz de onları bu videonun altına paylaşırsanız bizler de bunlardan faydalanalım. Hepinize verdiğiniz kararların realistik kararlar olması ve başarıya ulaşmasını temenni ediyorum. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.